Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Sesim geliyorsa tabii ki. Sizlerle birlikte balondan telefon kılıfı yapacağım. Bunu YouTube'da bir sürü yerden gördüm ve yapacağım şimdi. İlk defa deniyorum. Hadi bakalım başlasın. İlk önce temel maddemiz balon ve bir telefon. İlk önce şişirelim. Telefon sıcak bir şekilde ben Fenerbahçe'yim. 20 like gelirse yenisini çekeceğim. 20 bin değil 20. Burada bu annemin telefonu. Ben kendiminkiyle çekiyorum. Oldu. Balonu bağlamıyoruz ve üstüne koyup bastırıyoruz ve oldu arkadaşlar. Bakın. Mis gibi kılıf oldu. Kılıf diyelim ki yeni telefon aldınız ve bu çok iyi işe yarıyor. Telefon aldınız mesela, üşeniyorsunuz ama kılıf almaktan. Ve bir günlüğüne, iki günlüğüne işe yarar. Bir de size bir şey göstereceğim bakın. Yırtılmadı değil mi? Baloncuk. Evet. Böyle de çıkabiliyor. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. 20 like gelirse ikincisini çekeceğim. Bay bay. Yılbaşına kadar bekleyin. Tehlikesiz deli bir şey geliyor. Bye.